Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün görevliste.com sistemiyle karşınızdayım arkadaşlar. Görevliste.com sistemi arkadaşlar yaklaşık 20 gündür açık olan bir sistem. Burada görev yaparak para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir yatırıma gerek yok. Açıklama kısmına vereceğim linke tıklıyorsunuz ve sizleri direktmen böyle bir kayıt sayfasına atıyor. Buradan kullanıcı adınızı, e-mail adresinizi, şifrenizi yazıp buradaki sonrakine basıyorsunuz ve ikinci bölümü atıyor. Profil bölümüne doldurup arkadaşlar kayıt işleminizi tamamlıyorsunuz. Benim zaten kaydım vardı. Hemen giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde girişimi yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaydımı yaptım ve direkt ben gördüğünüz gibi puanım, mesela benim puanım 16.200 puanım var burada. Burada 1000 puan ne kadar ediyor diye soruyorsanız arkadaşlar burada 1000 puan 1 lira para yapıyor. Yani benim şu anlık 16 TL 20 kuruş param var. Aşağıda gördüğünüz gibi görevler var. Direkt ben giriş yaptığınız gibi arkadaşlar direkt ben sizleri zaten görev bölümüne atıyor. Buradan aşağı inerek buradan bakın bayağı bir görev var. Hepsinin de fiyatları oldukça yüksek. Diğer sitelere göre arkadaşlar en fazla bu sistem veriyor. Bakın mesela 2 TL'lik bir görev var. Bizi tanıt videosu. Burada arkadaşlar kendi orijinal Instagram hesabınızdan bu siteyi tanıtıyorsunuz arkadaşlar. Reels videosu olarak paylaştıktan sonra buraya ekran görüntüsünü atıyorsunuz. Ve linkinizi atıyorsunuz ve 2 TL alıyorsunuz linkinizi arkadaşlar. Bu açıklama kısmına yapıştırıyorsunuz. Ve arkadaşlar buradan kanıtı gönder diyorsunuz ve atıyorsunuz. Bu kadar basit. 2 TL'yi de buradan alabilirsiniz. Tekrardan ana sayfaya geliyorum. Burada bakın Google Maps görevi 2 TL veriyor. 2 TL veriyor. 2 TL, 2, 2, 2,5 TL, 2,5 TL, 2,5 TL. Gördüğünüz gibi kazanç oldukça yüksek. 1 TL, 2 TL, 1 TL, 10 TL. Bakın burada bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Kayıt olduğunuz gibi burada bir bonus görevi var. Bu bonus görevini yapınca direkt arkadaşlar 10 TL'lik bir para veriyor. Bu bonus görevi nasıl yapılıyor arkadaşlar? Görevin üstüne basıyorsunuz. Ben şu an yaptığım için olmayacaktır. Görevin üstüne bastıktan sonra Google Play uygulamalarını yüklüyorsunuz ve 5 yıldız veriyorsunuz ve güzel bir yorum yapacaksınız arkadaşlar. Yorumu yaptıktan sonra ekran görüntüsü yükledikten sonra inceledikten sonra 10 TL'nizi hesabınıza ekliyorlar. Yani hoş geldin bonusu gibi bir şey olmuş. 10 TL'nizi oradan direkt alabilirsiniz. Buradan gördüğünüz gibi 20 kuruşluk, 2 TL, 2,5 TL'lik, 10 TL'lik, 5 TL'lik görevler var. Ve her gün görevler geliyor arkadaşlar. Burada normalde bayağı bir görev vardı. Hepsinin kotası dolmuş.
Sistemde fazla üye olduğu için görevler hemen bitiyor arkadaşlar. O yüzden kayıt olup görevleri yapabilirsiniz. Buradan isterseniz sizlerle birlikte bir tane görev yapacağım. Burada Google Play görevini yapalım. Hemen görevin üzerine basıyorsunuz. Bakın <coughs> buradan diyor ki uygulamayı indiriniz. Minimum 25 kelimelik anahtar kelime içeren yorum. Anahtar kelimeleri zaten burada vermiş. Yorumunuzun içinde arkadaşlar bu anahtar kelimelerinden bir tane olsun. Yoksa görevi saymaz. Bu anahtar kelimeleri alıyorsunuz ve 5 yıldız vererek yorum yapıyorsunuz. Hemen buradan görev adresine basalım. Arkadaşlar bastıktan sonra buradan bunu yükle diyorsunuz, tamam mı? Yükle dedikten sonra yorum yapacaksınız. Yükledikten sonra arkadaşlar aşağı inip buradan bakın ben mesela yorumumu yapmışım. Siz de buradan yorum yapacaksınız. Gördüğünüz gibi 5 yıldız vermişim ve buradan güzel bir yorum atmışım. İşte harika bir uygulama. Bu uygulama sayesinde canlı sohbet edebiliyorum. Yeni arkadaşlar kuruyorum. Çok eğlenceli bir uygulama, indirmenizi tavsiye ederim demişim. Bu şekilde bu yorumunuzu atıyorsunuz arkadaşlar. Attıktan sonra buranın SS'ini alıyorsunuz. Yorum attığınıza dair ekran görüntüsü ve sisteme dönüyorsunuz. Buradan dosyaları seçe basıyorsunuz. Hemen dosyalar diyorum. Hemen basıyorum üstüne ve buradan kanıt gönder diyorsunuz. Ve bitti. Gördüğünüz gibi görev resmi başarılı gönderildi. Editörlerimiz tarafından kısa süre içinde onaylanacaktır. Ok diyelim. Bu şekilde görevleri bu şekilde yapıyorsunuz. Arkadaşlar bunu da söylemek istiyorum. Görevleri yapınca ilk önce açıklama kısmını okuyun. Orada zaten bilgiler yazıyor. Şimdi görevleri yaptığınız bu şekilde yapıyorsunuz. Buradan arkadaşlar görevlerim kısmı var. Görevlerim kısmına basarak görevlerin durumunuzu öğrenebilirsiniz. Yani onaylandı mı, reddedildi mi hepsini buradan görebilirsiniz. Red sebebini de zaten yazıyorlar. Buradan yapabilirsiniz ve buradan görevi yayınla bölümü var. Burayı da anlatalım sizlere. Buradan arkadaşlar kendi hesaplarınızı da buradan ekleyerek sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Görevleri onaylayabilirsiniz. Sonra burada siparişlerin bölümüne zaten buradan görevi yayınladıktan sonra siparişlerin bölümünden görevinizi kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar burada rank bölümü var. Bunu da hemen anlatalım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi parti server, Rapçi, görevin şeytanı, beyefendi, hanımefendi bu şekilde paketler mevcut. Mesela hanımefendi paketi ne kadar fiyat arkadaşlar?
Kaç puan mesela arkadaşlar? 150.000 puan. 150.000 puanı arkadaşlar buradaki paketi alabilirsiniz. Bakın zaten yazmış. Bu şapkayı takan ortaklarımız görev ücretleri kaç puan ise %100 olarak iki katını almaktadır. Haberiniz olsun. Buradan da bunları alabilirsiniz. Bakın parti server var mesela arkadaşlar. <coughs> 100.000 puan. %75 daha fazla alıyorsunuz arkadaşlar yaptığınız görevlerden. Bu da gayet iyi olmuş. Buradan destek bölümünden müşteri hizmetleriyle konuşabilirsiniz. Bilmediğiniz soruları onlara sorabilirsiniz. Buradan zaten referans sistemi bölümünden arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Ve para çekme bölümü de bu finansal yeri arkadaşlar. Finansal yerine basıyorsunuz. Buradan ödeme talebine basıyorsunuz. Ödeme talebine bastıktan sonra buradan gördüğünüz gibi puanınızın TL karşılığını da buradan görüyorsunuz. Mesela benim puanımın TL karşılığı 17 TL 2 kuruş. Buradan minimumu çekim. Papara hesabınıza 25 TL. Banka hesabınıza da arkadaşlar 50 TL. Yani 25.000 puana 50.000 puan, Papara hesabınıza 25.000 puan olduğu zaman buradan direktmen puan yetersiz sayfası gelmeyecek. Buradan arkadaşlar direktmen bilgilerinizi yazıyorsunuz. İşte Papara numaranızı, Papara adınızı, soyadınızı yazıyorsunuz. Çekmek istediğiniz puanı yazıyorsunuz. İşte 25.000 puan yazıyorsunuz. Ve talebi gönder deyince direktmen ödeme taleplerin bölümüne düşüyor. Buradan da zaten talep durumu bölümünden gönderildi mi bekleniyor. Buradan hepsini görebilirsiniz. Bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Ödemelerini yapıyorlar. Ben zaten ödeme kanıtlarını gördüm. Videosunu çekmek istedim. Çok kazanç veriyor. Görevler oldukça basit zaten. Ben bu parayı arkadaşlar zaten 10-15-20 dakikada bu parayı kazandım arkadaşlar. Burada yapmadığım bayağı bir görev var arkadaşlar. Bunları da yaparsam ciddi miktarlarda paralar kazanabilirim. Günlük olarak dediğim gibi çok yüksek para veriyor. Diğer sitelere göre. Diğer siteler arkadaşlar biliyorsunuzdur. 10-20 kuruş görev başına para veriyor. Bu öyle değil. 2 TL veriyor. 2,5 TL veriyor. 10 TL veriyor. Hoş geldin bonusu olarak. 5 TL'lik görevler de vardı. Bu şekilde bu görevleri yaparak para kazanabilirsiniz. Yatırım yapmanıza gerek yok. Bakın mesela burada 10 TL'lik bir tane daha görev var. Hem 80 TL kazanıyorsunuz hem de sizlere 10 TL'de ekstra, yani 90 TL kazanmış oluyorsunuz. Bu bir tek sene üye olarak zaten açıklama kısmında gereken bilgiler yazıyor. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Dediğim gibi ödeme yapıyorlar arkadaşlar. Zaten ödeme aldığımda ödeme kanıtını sizlerle paylaşacağım. Zaten çok miktar kalmamış. 17 TL param var zaten içeride. Sistem bu kadardı arkadaşlar. Tamamen yatırımsız.
Hiçbir şey yapmadan evde oturarak birkaç görev yaparak buradan direktman Papara hesabınıza, banka hesabınıza paranızı çekebilirsiniz. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.